Evet. Gel buraya. Otur. Otur. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Dur. Kamera açısı falan nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar. Şımarma. Şimdi ne yapıyoruz? Hava soğuk baya. Ceviz ekiyoruz arkadaşlar. Ceviz. Ceviz fidanı. Karongu da saldım. Dur bak, kamerayı devirme sakın. Evet arkadaşlar. Şu anda nasıl beni görüyorsunuz bilmiyorum ama e, kameranın karşısında duruyorum. Ceviz fidanı aldık arkadaşlar. Bizim hmm, kabak tarlası vardı. Videolarını çekmiştim herhalde Karongu gezdirirken. Kabakları falan topladık işte. E, ceviz fidanı aldık. Bakalım ceviz fidanlarını ekiyoruz. Bir video çekmek istedim. <clears throat> Karong da yanımda. Ee, traktörle arkadaşlar deliciyle delik deldik. Ben de müsait olduğumda ekiyorum. Kamera da çok uzakta kaldı. Gözüküyoruz mu acaba merak ediyorum. Gökyüzünü de çekiyor olabiliriz. Neyse. Kısa bir video çekelim. Arkadaşlar fidan fidan ekerken en önemli kuralı size söylüyorum. Fidan ekerken besmele çekmek. <laughs> Güldüğüme bakmayın, gerçekten besmele ile fidanı ekeceksiniz. Her işin başında besmele. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Fidanı çukura yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi kürekle alt tabakaya attık abi. Sonra çiğneme. En püf noktalardan bir tanesi çiğneme arkadaşlar. Toprağa attıktan sonra çiğneyin. Sıkı sıkı olsun yani. Kökleri sıkı sıkı tutsun e, toprak, çamur. Sonra bir daha ikinci tabakayı atıyoruz. Sonra tekrar çiğniyoruz.
Yani çiğneyebildiğiniz kadar çiğneyin. Tabii şu anda yağmur yağdı, biraz çamur oluyor ama nasip kısmet. Sonra üçüncü tabakayı attık arkadaşlar. Tabii fidanı da tutun ki çiğnerken yamulmasın yani. Yamuk ekmemeye çalışın. Bu biraz mesela hafif çektiğimde adam akıllı oturmuş yani, kımıldamıyor. Gayet güzel oldu. Size göstereyim arkadaşlar. Çekti mi kamera acaba? Kayda falan aldık ha. Ee, hangisiydi? Şunu ektim arkadaşlar ben şimdi. Şu, şu dik duranı. Dediğim gibi ne kadar çiğnerseniz o kadar iyi. Şimdi birazcık yağmur yağdığı için biraz çamur oldu. Yani böyle cıvık gibi gözüküyor. Ama elimden geldiğince çiğnedim. Çiğnememizdeki amaç yani kökleri hava almayacak kesinlikle. Hava aldığı zaman tutmaz arkadaşlar, ağaç kurur. Hava almadan elinizden geldiğince dik vaziyette fidanı dikmeye çalışın. Tabi traktörle biz delik açtık. Delik açmasak kürekle kazacağız. Yani kürekle kazıp fidanda çok dikmişliğim var yani benim. Ama tabi şimdi biz buraya aşağı yukarı yüz tane ceviz ek ektik arkadaşlar. Ekiyoruz da da. Aa, bir yirmi otuz tane daha var herhalde. İşte <clears throat> e, kazarken de ne kadar kazın mesela fidan için? Normal büyüklükte bir fidan. Bu bayağı yine uzun. Yani kök bayağı içeride kalsın yani. E, şu şekilde bir delik uygundur. Karong. Evet. Fidanımızı diktik. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bak buradan biraz yamuk gözüküyor ama o kökü bayağı düz yani. Bunlara zaten bir de kazık diktiğimiz zaman Allah'ın izniyle güzel bir şekilde olurlar. Şöyle sırayla dikiyoruz arkadaşlar. Yani ne diyecektim? Şimdi bunu diktik ya, ben bunu paylaş paylaşacağım sizlerle. Allah'ın izniyle beş sene sonra ben yine devam edersem, YouTube'a tutunursam video çekmeye arkadaşlar. Yani bu ağaçtan ceviz topladığımızı düşününce gerçekten çok güzel olur yani. Video çekerim burada, anladınız mı? Burada ağaçlar yeşermiş, ömrümüz yeterse kıyamet kopmazsa tabii ne olacağımız belli değil şu dönemde.
Yani beş sene sonra buraya gelip video çekip size bunları göstermek ve benim e, siz beni takip edenler hala takip ederse yani bunları görmek gerçekten güzel bir şey olur arkadaşlar. Yani benim de takip ettiğim YouTuber'lar var. Yani onların ilk zamanlarını hatırlıyorum. Ee, yani bayağı bir onlarla birlikte izleye izleye farklı farklı şeyler yapmaları hoşuma gidiyor yani. Mesela yavru köpeklerinin büyümesi, işte ne bileyim. Yani güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi beş sene sonra ben, kamera buğulandı galiba. Burada video çektiğimi düşünsenize. Çok güzel olur ya. Ben çok hayal kurarım arkadaşlar ya. Yani herkes kurmalı bence zaten de. Şimdi buraya mesela çolukla çocukla geldiğimizi düşünsenize. Ağaçların altında ben video çekiyorum. <laughs> Efsane bir şey ya. <laughs> Neyse bakalım Allah o günleri bize gösterecek mi? Buraya daha ekeceğiz arkadaşlar. Ben bir tane ektim. Fazla videoyu uzatmadan devam edeyim. Karnım acıkıyor çünkü. Gideceğim yemek yiyeceğim. Gece işe gideceğim. Sabah geleceğim. Oğlum. Karong. Karong da elimden geldiğince gezdiriyorum arkadaşlar. Nefesi yerinde. Bir şey gördü. Aa, bir şey gördü. Bir şey gördü. Ne gördün oğlum? Evet arkadaşlar.